Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Ee, bugün beni görmenizi istedim bir de. Bu videomda başka bir şey yapacağım. Oyunu oynadığım halde videosunu çekemediğim bir korku oyununun e, gizemlerini anlatacağım. Siz de çoğu bilebilirsiniz. E, F nokta N nokta A nokta F Five Nights Freddy Fazbear Pizza'ya geçiyor. Oyunda ilk gizemimize başlayalım. Oyundaki robotların yapımı aslında çok kolay bir gizem. Puppet diye ağlayan yüzü biri var. O Puppet işte aslında bir anne. Golden Freddy'nin annesi oluyor. Ondan sonra geliyor. Gider ki Fazbear Pizza'nın önüne geliyor. Purple Man'i biliyorsunuzdur. Ee, o onun çocuğu pizzacıya gidiyor. Annesi telefonla konuşuyor o sıra. Ondan sonra çocuk kayboluyor, ağlıyor. O Puppet'ın ağlayan şeyi, maskesi o yüzden. Sonra annesini de Purple Man öldürüyor. Puppet intikam almak için şeye giriyor annesi. Yani Golden Freddy'nin annesi Puppet'ın yerine giriyor. Sonra da ee, öbür robotları canlandırıyor. Maske falan takıyor. Ve Puppet'ın diğer robotlardan üstün olduğunu görürüz. Niye? Çünkü Puppet bir anne, büyük biri ve özel güçleri vardır oyunda, uçabiliyor hatta. Ama kukla olduğundan uçması pek emin değiller. Ama uçuyor farz ediliyor. Ama kendi oğlunu koymuyor yani Golden Freddy. Çocuklar onun yerine koyuyor. Golden Freddy neden hareket etmiyor derseniz, çünkü sadece Puppet'ın robotları e, hareket ettirebilme özelliği sadece ama sadece onda var. Bütün güçler onda var. O yüzden Puppet ölümsüz ve bütün robotlardan üstündür. Puppet o yüzden kendi oğlunu koymuyor ama robotlar yani çocuklar onu Golden Freddy'nin içine koyuyor. Hareket etmemesinin nedeni bu. Onlar biz bakmıyorken, kameraya falan bakıyorken gizlice getirip koyuyorlar. O da önümüzde duruyor. Yani ha, e, hareket ettiği böyle bir şey olduğu bizim halüsinasyonumuz, yani aslında hareket etmiyor. Sonra geçelim Gizem iki. Springtrap yani Golden Bonnie Five Nights üçte her gece bir robot öldürür. Ve diğer robotları ayrıca korkutur. Ama tek birisi dışında. Puppet ve Golden Freddy. İkisi dışında.
Çünkü Golden Freddy ile arkadaş olduğu söyleniyor. Ama bazı videolarda filan kavga ediyorlar. İşin aslı tam belli değil. Ama arkadaş oldukları farz ediliyor. Puppet ise niye korkmuyor derseniz, dediğim gibi bütün güçlere sahip ve hem büyük bir kadın, büyük yani diğer robotlardan uzun olması da bunu farz ediyor. Puppet'ın üçüncü gizem, Puppet'ın vücudunu bir insan dikmiş gibi. Çünkü kutunun içinden çıkıyor. En sevdiğim karakter bu arada, onu söyleyeyim. İkinci en sevdiğim Foxy, Foxy. Üçüncü en sevdiğim Freddy alıyor. Şimdi arkadaşlar Puppet'ı bir tane birisi dikiyor, kukla aslında. Puppet kukla. Uzun. O yüzden o hediye kutusundan çıkıyor. Yani böyle kuruyorsunuz kuruyorsunuz çıkıyor ya. Onun gibi bir şey Puppet. Annesi de bunu kullanıyor. Puppet uçabiliyor. Bu bir gizem. Tüm robotları istediği şekilde yönetebiliyor. Kendi şarkısı var hatta. Kendisi özel. Golden Freddy Freddy aslında onun çocuğu, yani Golden Freddy. Freddy güldüğü zaman Puppet size ya Freddy saldıracak ya da Puppet saldıracak. Çünkü Freddy çocuğu olduğu için annesine haber veriyor. O anlamda. Ve beşinci gizem. Siz bir katilsiniz. Gizem yalan. Biz bir katil değiliz arkadaşlar. O Purple Man. Katil ama bizim katil olduğumuz sanılıyor. Purple Man'den e, Puppet intikamı almak için robotları yerleştiriyor dediğim gibi. İntikamını alıyor. O Purple Man öldüğü için onun yerine başkası geçiyor. Ondan sonra ee, nasıl diyeyim? O adam da o robot çocukları öldürmüş sayılıyor. Haksız yere ceza yiyor. Bir de e, bir şey var. Puppet bütün robotları aslında sever. Ama en sevdiği aslında Puppet Golden Freddy pek uyumlu değil. Niye derseniz Golden Freddy çok bazen kötülük yapıyor. Ee, Puppet'a, ama siz ona falan bakmayın. Puppet'ın çocuğu Golden Freddy. Başka nasıl desem düşüneyim bir. Hı, Puppet da Purple Man'ın intikamını alıyor ve yeni bir robot yaratıyor. Adını tam hatırlamıyorum ama havuç seviyor ama robot, onu biliyorum. Arkadaşlar robot genellikle tünelden çıkıyor. Bunu da söyleyeyim.
Altıncı gizemde. Yedinci gizeme geçelim. Hatırlayabilirsem onu da söyleyeceğim. Hmm. Heh. Foxy iki tarafta yer alıyor. Ha, onu Foxy'nin e, bir eski robotlar arasında yer var. Bir de şimdi Toys Chica filan, Toys Freddy filan. Onların yanında da yer alıyor. E, fark ettiysen eskilerin yanındayken sarı şortu yok. Yenilerin yanındaki sarı şortu var. Bu arada arkadaşlar It's Me yazısı aslında Foxy'ye ait. Foxy. E, oyunda diğer robotları pek diğer robotlarla anlaşamayan çoğunlukla Foxy oluyor. Ama aslında Foxy diğer robotlarla daha iyi anlaşıyor. Bunu biliyorsunuz ama en iyisi Puppet. Her robotu seviyor, koruyor. Hatta eski robotlarla yeni Toy robotların kavga etmesini o önlüyor. Ve Stingrat'ın falan güçleri falan oluyor yani Golden Bonnie ile Freddy'nin. Onları da o kontrol ediyor. Yani herkesi yenebiliyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma bir abone var. iki abone, üç abone bir özel video daha gelecek. Bu özel video değil ama karıştırmayın. F NAF Freddy teorileri videomuzun adı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ben.